Vektör araçları kullanacağımız örneğimizde hedefimiz bir gitar oluşturmak. Gitarımız için öncelikle Ellipse Tool yardımıyla gitarımızın gövdesini oluşturalım. Gövde rengi olarak kahverengiyi tercih edebiliriz. Öncelikle gitarımızın alt bölümünü, daha sonra da üst bölümünü oluşturalım. Bu iki bölüm arasındaki ilişkiyi sağlayabilmek ve bunları tek bir nesne olarak oluşturabilmek için Modify menüsünü kullanacağız. Elipsleri öncelikli olarak seçiyoruz. Seçtikten sonra Modify, Combine Paths, Union komutunu çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi iki farklı nesne tek bir nesneye dönüştü. Artık çalışmalarımızı bu gövde üzerinde devam ettirebiliriz. Gitarımızın gövdesine 3 boyut etkisi verelim. Bunu verebilmek için öncelikle gitarımızın gövdesini seçiyoruz. Seçtikten sonra Properties bölümündeki Filters kısmından Bevel and Emboss Inner Bevel efektini uyguluyoruz. Bu efekt içerisinde belirli ayarları değiştirmek mümkün. Bu ayarlardan birincisi flat olan çevre bölümünü smooth hale getirmek ve bunun derecesini biraz arttırmak. Bu efekti uyguladıktan sonra gitarımızın orta bölümünü tasarlayalım. Bir Ellipse Tool yardımıyla orta bölümü öncelikli olarak oluşturuyorum. Bu çalışmada gövdeden farklı bir renk olmasını istediğim için rengi kahverengiden birazcık daha açık bir renge dönüştüreceğim. Bu işlemi yapmak için istersem hazır olan renk özelliklerinden faydalanabilirim. İstersem de renkle ilgili çalışmaları daha gelişmiş bir panel yardımıyla yapabilirim. Biraz daha açık olan iç bölümü hazırladıktan sonra çalışmamı gitarımın gövdesine yerleştiriyorum. Bu tarzdaki elle yerleştirmelerde ufak hatalar gerçekleşebilir. Bunun için hem gövdeyi hem de gövde içindeki bölümü seçiyorum. Sayfaya göre hizalamayı devreden çıkartıp nesneleri kendi içerisinde hizalıyorum. Bu hizalama işlemi tamamlandıktan sonra orta bölümün daha iyi bir şekilde ortaya çıkartılabilmesi ve 3 boyut etkisi kazanabilmesi için nesneyi seçiyorum. Bu sefer filtrelerden biraz önce oluşturmuş olduğumuz filtrenin tersi olarak niteleyebileceğimiz Inset Emboss filtresini uyguluyorum.
Burada yine filtrenin etki seviyesini birazcık daha arttırabilirim. Buradaki bölüm eğer fazla geldiyse ya da efektle ilgili bir takım sıkıntılar varsa ilgili nesneyi seçtikten sonra Properties bölümündeki efekte çift tıklayarak biraz önceki alan tekrar aktif hale getirilebilir ve buradan yeni değer girilerek Enter'a basmak suretiyle uygulanabilir. Çalışmalarımızın bu aşamasında gitarımızla ilgili olan gövde çalışmaları büyük ölçüde tamamlandı. Şimdi sap ve diğer aksesuarlarla ilgili çalışmalara geçebiliriz. Gitarımızın sap bölümünü yapmak için bu sefer Rectangle Tool'u kullanacağız. Rectangle Tool'u seçtikten sonra sayfamız üzerinde sap bölümünü oluşturuyorum. Bu bölümü seçtikten sonra farklı bir renk sapa uyguluyorum ve Scale Tool yardımıyla istediğim boyutlara getiriyorum. Boyutlandırma işlemlerini tamamladıktan sonra sapı gövdenin üzerine yerleştiriyorum. Biraz önce uyguladığımız yönteme benzer bir yöntem olarak hem gövdeyi hem sapı seçip kendi içlerinde bunları hizalayarak daha düzgün bir çalışma oluşturmak da mümkün. Öncelikle sap kısmını seçip daha gerçekçi bir etki oluşması açısından Inner Bevel efektini uyguluyorum. Yine Smooth özelliğini tercih edebilirim. Bu çalışmayı oluşturduktan sonra bu sefer sapın gövde içerisine gömülü olma durumunu ortaya koyabilmek amacıyla yine sapı seçerek Bevel and Emboss'tan Inset Emboss'u uyguluyorum. Burada çevresinde çok farklı bir efekt oluşturmaması için en az seviyede bu çalışmayı, bu efektin değerini uyguluyorum ve sapla ilgili gerekli olan ayarlamaları yapıyorum. Vektörel çalışmaların en büyük avantajı yapmış olduğunuz çizimi istediğiniz gibi boyutlandırabilmeniz. Bununla ilgili olarak gövde kısmını birazcık daha geniş tutabiliriz. Bu işlemlerden sonra yine ilgili nesneleri seçip bunların hizalanmasını sağlayabiliriz. Çalışmamız bu aşamadayken artık sapla ilgili kulaklar ve tellerin yerleştirilmesine geldi sıra. Şimdi bu işlemleri yapalım.
Şimdi gitarımızın tellerinin takılacağı alt bölüm ve üst taraftaki kulakları oluşturalım. Bunun için yine Rectangle Tool'u kullanabiliriz. İnce bir dikdörtgen oluşturup bu dikdörtgeni gitarımızın alt bölümüne yerleştiriyoruz. Yine kendi içinde hizalama özelliğini kullanabiliriz. Çalışmamızın daha gerçekçi olabilmesi için Bevel and Emboss'tan Inner Bevel efektini uyguluyoruz. Bu sefer tercihimiz Flat'tan yana olacak. Üst bölümdeki kulakları oluşturmak için de alt tarafta oluşturduğumuz çalışmanın bir kopyasını çıkartacağız. Bunun için copy paste yani kopyala yapıştır özelliğinden de faydalanabiliriz. Ya da klavyemizin alt tuşuna basılı tutarken faremizin sol butonuyla sürükleyerek yeni kopyalar oluşturabiliriz. Üst taraftaki bölümler için de kopyalarımızı oluşturalım ve bunları gövdeyle hizalayalım. Bu hizalama işleminden sonra boyutlandırma ile ilgili de çalışmalar yapabiliriz. Daha önce kullanmış olduğumuz Scale Tool yardımıyla boyutlandırma yapabildiğimiz gibi Properties bölümünden de gerekli boyutlandırma işlemini gerçekleştirebiliriz. Kulakları belki birazcık daha kısaltmak uygun olacaktır. Burada klavyemizin Shift tuşuna basılı tutarak çoklu boyutlandırma yapmamız da mümkün. Tekrar hizalama işlemini gerçekleştirelim. Bu aşamadan sonra tellerimizi artık yerleştirebiliriz. Tellerin yerleştirilmesiyle ilgili olarak da Line Tool bizim için iyi bir tercih olacaktır. Line Tool'u seçtikten sonra tellerimizin rengini belirleyebiliriz ve tellerle ilgili farklı doku özelliklerini burada kullanabiliriz. Öncelikli olarak tellerimizi oluşturalım. Line Tool'da bize yardımcı olabilecek bir özellik de Shift tuşunu kullanmaktır. Eğer dik çizgiler oluşturmak istiyorsak Shift tuşu yardımıyla bu dik çizgileri oluşturmamız daha kolay olacaktır. Birinci telimizi oluşturduk. Bu telin texture'ını yani dokusunu değiştirelim. Farklı doku seçeneklerini ve bunların etkilerini gözlemleyebiliriz.
Normal bir çizgiden birazcık daha tel havası verecek bir çizgi oluşturmuş olduk. Şimdi kopyalama yapıştırma işlemiyle tellerimizi oluşturalım. Buradaki çalışmalarımızda ilgili bölümü yakınlaştırarak, ki bunu klavyemizdeki kontrol, boşluk ve mouse'umuzun, faremizin sol kliğine basarak yapabiliriz. Şimdi teller arasındaki mesafeyi ayarlayalım. Bunun için en sağdaki ve en soldaki teli istediğimiz yere yerleştiriyoruz. Ve daha sonra Shift tuşuna basarak bütün telleri seçili hale getirip kendi içlerinde bunları dağıtıyoruz. Bu işlemden sonra çalışmamızı gözlemleyebiliriz. Gitarımızın temel özellikleri tamamlandı. Şimdi gitarımızı daha rahat hareket ettirebilmek ve boyutlandırabilmek için tüm nesneleri seçiyoruz ve Modify'dan Group diyerek bunların beraber hareket etmesini sağlıyoruz. Artık Drop Shadow dediğimiz gölge efekti vererek zeminden yükselmesini sağlayabiliriz. Buradaki değerini arttırarak zeminle arasındaki uzaklığı ayarlayabiliriz. Ve Scale Tool yardımıyla gitarımızı farklı bir açıda oluşturabiliriz. Vektörel araçlarla gitar çizimimizi tamamladık. Buradaki çalışmalarımızı istediğimiz zaman farklı renklerde, farklı boyutlarda oluşturup çalışmamızı genişletmemiz ve geliştirmemiz mümkün olacaktır.